Selamlar canım arkadaşlarım. Umarım harikasınızdır. Bu videomda size 29 Haziran 5 Temmuz tarihleri arasındaki yükselen ikizler ve ikizler için haftalık burç yorumlarını anlatacağım. Bu hafta tutulma var, Jüpiter-Plüto kavuşumu var, Satürn retro ile tekrar Oğlak Burcu'na geçiyor. Yani bu hafta bayağı bir olayımız söz konusu olacak gibi gözüküyor. Ama sizin gündem konunuz daha çok miras, krediler, finansal konular, eşin kaynakları, krizler, dönüşümler, belki de ameliyatlar olacak gibi gözüküyor. Şimdi ikizlerler, canım ikizler, en sevdiğim burçtur biliyorsunuz benim. Siz bayağı bir zorlandınız, bunu kabul ediyorum. Şimdi aslında büyük bir dönüşümden geçtiğiniz bir süreçtesiniz. Bütün hani en bizim sevmediğimiz krizler alanı dediğimiz 8. evde çok zor yerleşimler yaşadınız. En zorunu siz atlattınız. Ben biliyorum, öyle oğlaklara, yengeçlere hiç laf etmesinler. İkizlerin ne çektiğini bir ben, bir astroloji, bir de Allah biliyor. Şimdi bu dönem öyle bir dönem ki bu parayla ilgili, kaynaklarla ilgili konularda, belki ruhsal konularda artık birazcık daha olayların nedenlerinin ortaya çıkacağı, yaşadığınız sorunların birazcık daha biteceği, belki ya aslında şöyle söyleyeceğim, kendinize çeki düzen vermeniz gereken bir süreç, özellikle de Satürn retrosu buraya geldiğinde. Neden? Çünkü hayat size diyor ki bak, bir kriz yaşıyorsun ama bunu neden yaşadığını fark etmiyorsun. Bu krizi neden yaşadığının sorumluluğunu almıyorsun diyor hayat size. Yani belki kredi borcunuz var. Belki çok masraflı bir hayatınız vardır. Ya da işte belki cebinizde para olmadan borca güvenip bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuzdur. Şimdi Satürn de buraya gelince, ki tutulma da burada, Jüpiter-Plüto kavuşumu da burada, yani her şey burada. Hayat size diyor ki önce bir kendini sağlama alacaksın, sorumluluğunu alacaksın. Belki ameliyatlar gündeme gelecek. 8. ev bunu da anlatır. Orada da diyor ki yani sağlığının, bedeninin sorumluluğunu alacaksın. Ruhsal konular, büyük dönüşümler, belki bir şeylere direniyorsunuz. Hoş siz çok direnmezsiniz ama artık bir şeyleri hayatınızda değiştirmek, dönüştürmek, cesaret etmenin, belki yapıları yıkmanın, belki o çok güvendiğiniz dağları terk etmenin içinde olduğunuz bir süreçten geçiyorsunuz. Hani dünya değişiyor, hepimiz değişiyoruz. Hala bir şeylere direnmek size daha büyük krizlere yol açacak. Hayat size artık değiş ve dönüş diyor. O güvenli sandığın alan çok da güvenli değil diyor. Yani aslında bunu size dönem söylüyor. Tamam, ben bunu haftalıkta anlatıyorum ama yani burada tutulma olup Jüpiter Plüto kavuşumunda olup bir de üzerine Satürn gelince bu hafta bu konuların üzerinde oturun bir düşünün. Ben neyin sorumluluğunu alamıyorum? Ben neye bağlıyım? Ne benim güvenlik alanım? Ben neyi yıkamıyorum hayatımda? Bunları oturun düşünün ve dönüştürün. Dönüştürmediğiniz için bu krizleri yaşıyor olabilirsiniz. Kamu spotu gibi oldu. Kusuruma bakmayın. Seviyorum sizi.
Aşkla ilgili konular, tatlı konulara gelelim biraz. Hareketli bir süreçten geçiyorsunuz. Kişisel motivasyonlarınızın artacağı bir süreç aşkla ilgili konularda. Hayatınıza birçok yeni insan çekebilirsiniz ki siz seversiniz. Öncelikli olarak kendinizi güzel ve cazibeli hissedeceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bol bol beğeni toplarsınız. Birazcık daha güzelleşme zamanı. Yani biraz daha kendinize değer katın. Yani biz kızlar, işte kadınlar bir makyaj yaptığımız zaman bir auramız değişir. Hani böyle bir aynaya bakıp ben çok güzelim dediğiniz zaman bile bir enerjiniz yükselir. Artık bunları yapın. Biraz kendinize iyi hissedin. İyi hissetmek için çaba sarf edin. Hani böyle biraz da dramdan beslenmeyin. Ay benim başıma şu geldi. Bu değil. Bu siz değilsiniz. İkizler dediğin kafaya takmaz, tamam mı? Maddi kaynaklar konusunda da yeni yeni fikirler üretebilirsiniz. Mevcut kaynaklarınızı bir gözden geçirin. Yaratıcı fikirler, yaratıcı projeler üzerinde düşünün. Bunlarla ilgili birazcık içgüdülerinize kulak verin. Bu alanlarda oldukça şanslı olduğunuz bir süreçten geçiyorsunuz. Sağlıkla ilgili bu hafta bir sorununuz yok. Gayet turp gibisiniz. Ama dediğim gibi sadece ameliyatlar gündeme gelebilir. Bunlar da çok zorlayıcı olmaz sizin için. Hani burada da ameliyat oluyorsanız biraz neyin krizini yaşıyorum ben diye kendinize sormanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.